Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yine önemli gelişmeler var, açıklamalar var. Siyasetin merkezine oturmuş gelişmeler söz konusu. Hepsini sizlerle başlık başlık paylaşmış olacağım. Zaten vakit kaybetmeden de başlamak önemli. Hem YouTube'da sıkıcı oluyor çok uzun konuşmalar, hem de bilgi dağılmış oluyor. Bazen ben de bunu yapıyorum. Tabii konu başlıklarına geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirimleri yani zile basıp bildirimleri tüm olarak açmayı ve elbette videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Eğer destek olmak isterseniz katıl butonu üzerinden de destek olabilirsiniz bizlere. Bu da kanalı büyütecektir diyelim. Önemli gelişmeler var dedim. Bugün grup toplantıları vardı. Elbette onlara bakacağız. Bahçeli'nin açıklamalarında önemli boyutlar söz konusu. Bakırhan'ın açıklamaları vardı, Demeş Genel Başkanı'nın. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mısır dönüşü açıklamaları vardı. İlk başta bir Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Mısır açıklamalarıyla başlayalım. Mısır dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Belki de son dönemde ilk kez Erdoğan çok net bir biçimde SDG'nin yani Suriye Demokratik Güçleri'nin ismini ağzına almış oldu. Bu sefer Erdoğan SDG'den bahsederken terör kavramını kullanmadan bahsetti. Neler söylediğine birazdan bakacağız. Çünkü şunu görmüş oluyoruz. Erdoğan'a sorular yöneltilirken aynı zamanda bölgeyle de ilişkili biçimde soruluyor bu sorular. Yakın zamanda işte SDG heyetinin, askeri bir heyetin Şam'a gitmesi ardından, Mazlum Abdi'nin açıklaması ardından elbette Erdoğan'a böyle bir sorunun geleceği çok önceden belliydi. Ki daha önceki gazeteciler, uçakta bulunanlar Erdoğan'ın sorularının önceden hazırlandığını, bu soruların neler olabileceğini kendilerine İletişim Başkanlığı'nın sorduğunu söylemişlerdi, açıklamışlardı. Tam da böyle bir soru olmuş aslında Erdoğan'a 2-3 günlük bu kritik zirvelerde Şam'da yaşanan SDG ve Geçici Şam hükümeti arasında yaşanan görüşmeler ardından Erdoğan'a bu soru yöneltilmiş oldu. Erdoğan da ilginç bir açıklama yaptı. Yani SDG'nin yaptığı açıklamaları belki de onu da tatmin etmiş olacağı benziyor ki kimi noktaları içinden çıkardığımız zaman Erdoğan bu durumdan şimdilik memnun gibi duruyor. Erdoğan açıklamasındaki boyuta bakmamız gerekiyor çünkü Suriye'yi de çok ilgilendiriyor. Bakın Erdoğan neler söyledi. Erdoğan diyor ki Suriye ile her alanda ve düzeyde kapsamlı temaslarımız devam ediyor. Suriye'nin ve bölgenin kazanımlarının korunması için yakın eşgüdüm ve işbirliğini güçlendirmekte de kararlıyız. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yı arkadaşlarını yalnız bırakmak diye bir durum söz konusu değil. Sık sık SDG'yi yanlış yollara tevessül etmemesi, Suriye'nin birlik ve bütünlüğüne destek olmaları konusunda uyarıyoruz. Bakın bu destek olmaları konusu çok önemli. Umarız Suriye'nin toprak bütünlüğü bir ve beraber müreffeh geleceğe ulaşmaları yolunda tutum takınırlar.
SDG'nin Suriye ile bütünleşmesinin en kısa zamanda gerçekleşmesi, SDG'nin Suriye ile bütünleşmesi, en kısa zamanda gerçekleşmesi Suriye'nin kalkınma hamlelerini de hızlandıracaktır. Suriye yönetiminin ülkenin bütün etnik ve dini unsurlarını kapsayan bir anlayışla geleceğe yürümesini takdirle karşılıyoruz. Bu hem Suriye'nin hem de Türkiye'nin çıkarınadır diyor. Gelinen noktada altı çizilecek bir nokta daha var. Suriye'yi yeniden çatışmaya sürüklemeye çalışanlar ise ne Kürtlerin, ne Dürzilerin ne de Nusayrilerin iyiliğini istiyor. Malazgirt Meydanı'nda söylediğim gibi yönünü Ankara'ya veya Şam'a dönenler kazanacak, kendilerine başka hamiler arayanlar kaybedecek. Şimdi burada Erdoğan mesajını açık net bir biçimde şöyle veriyor. Yani birlik, entegrasyon boyutu, SDG'nin açıkladığı durumun kendisi o boyutuyla Suriye ordusuna, Suriye'nin geleceğine güç katacaktır kısmı oradan gelen mesajların neticesinde olmuş. Ama olmazsa da olası dış müdahale, yani Türkiye içinden müdahaleleri, uyarıları da kendisi dile getiriyor. Yani siz bunları yapmazsanız bizim de yapacaklarımız var demeye getiriyor son vurgusuyla. O son vurgu kendisine hamiler arayanlar kaybedecek. Yüzünü Ankara'ya ve Şam'a dönenler kazanacak dediği noktada da Erdoğan'da şöyle bir şey var. Yani zaten şu gerçek biliniyor. Orta Doğu'da yeni dizayn çalışmaları içerisinde özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin rolünün kimi noktalarda Suriye üzerinde hegemonik olması ki ABD'nin gücünün yanında tartışılır gücü yani Türkiye'nin Suriye özelinde. Çünkü Tom Barrack'ın oradaki müdahaleler daha etkili. Ama Türkiye'nin Suriye üzerindeki etkisi de yadsınamaz. Ki Salih Müslim bugün bir açıklama yaptı. Bu görüşmelerde Türkiye yok ama SDG Lideri Genel Komutanı Mazlum Abdi de görüşmeleri önemsiyoruz. Büyümesini ve gelişmesini istiyoruz. Önünün açılmasını da istiyoruz açıklamasında bulunmuştu. Erdoğan'ın bu kritik cümleleri içerisinde alabileceğimiz temel bir mesaj var. Erdoğan bu durumun kendisinden memnun. Yani SDG'nin entegrasyon sürecinin Suriye'yi güçlendireceği kısmı zaten Mazlum Abdi'nin söylediği şeydi. Ve Erdoğan buradan bu sürecin memnuniyetle karşılıyor. Hamilik meselesine gelince de kardeşim diyor, Suriye'nin hamisi ben olacağım. Zaten böyle görülüyor. Orta Doğu'da da böyle görülüyor ki Trump Mısır'da şovunu yaparken de bunu dile getirdi. Güçlü bir ordusu var Türk Silahlı Kuvvetleri olarak. Türkiye'den bahsetti, Erdoğan'dan bahsetti, Cumhurbaşkanı'ndan ve Orta Doğu'da özellikle Suriye merkezli Türkiye'nin rolü artık herkesce biliniyor yani. Şam üzerinde hem MİT Başkanı'nın hem Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir etkin gücü var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da. Ama bu lehte mi olacak, aleyhte mi olacak sorusunu sorduğumuz zaman Şara'nın geleceğiyle de ilgili. Çünkü Şara'nın geleceği hala kısa ve orta vadede belirsizliğini koruyor. Yani ne kadar kalıcı olabilecek? Var olan sistemi yürütebilecek mi, yürütemeyecek mi?
tartışılmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu girişimlerde özellikle Şara'nın son dönemde yaptığı girişimler, işte yaptığı açıklamalar var. Dürzilere, Nüsayrilere yani Alevilere yönelik saldırılarda kim yapmış olursa olsun bunları yargı önüne taşıyacağız gibi, hesap soracağız gibi açıklamaları Cumhurbaşkanı Erdoğan da memnun etmişe benziyor. Kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Yani baktığımız zaman Türkiye'nin oradaki aktif rolü her biçimiyle devam ediyor. Verilen mesajlar da bu ki sürekli SDG ya da Kuzeydoğu Suriye yönetimi Türkiye kendine tehdit olarak görüyor. Onlar da bizi tehdit olarak görmeyin. Biz zaten sizlerle diplomatik ilişkimizi güçlendirmek isteyen bir noktada duruyoruz. Barışçıl bir şekilde ilişkilerimizin büyümesini istiyoruz açıklamaları yapmıştı. Bugün Tuncer Bakırhan da söylemişti, açıkladı. 10 Mart mutabakatına uymayan Şam hükümetidir. Uyması gereken onlardır. Türkiye'nin de yönünü Kuzeydoğu Suriye'ye çevirmesi, orayla bir ilişki kurması gerekiyor ifadelerini kullandı. Tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu açıklamaları yaparken aynı zamanda bir gelişme daha yaşandı. Kuzeydoğu Suriye'den açıklamalar geldi. Yani SDG heyeti Şam'la neler görüştü? Yani Erdoğan'ı rahatlattı ama bu durum. Peki SDG neler görüştü? Bu açıklama da bugün düştü. Ona da bir bakmak lazım. Bu toplantılara katılan Kuzey ve Doğu Suriye Müzakere Heyeti Eş Başkanı Foza Yusuf kritik açıklamalarda bulundu. Dedi ki bu toplantıda SDG ile güvenlik güçlerinin entegrasyonu konuşuldu. SDG kendini 3 askeri tümen şeklinde organize edecek ve Şam ile bu konuda tartışılması gereken birçok detay da bulunuyor. Yusuf aynı zamanda şu ifadeleri de kullandı. İç güvenlik konusunda Şam yönetimiyle işbirliği yapılması gereken konular da vardı. Aynı zamanda şunun altını net çizdi. SDG Kuzey ve Doğu Suriye'de özerk yönetimin bulunduğu noktalardan ayrılmayacak, komutanları kendisi belirleyecek ama Suriye ordusunun da çekirdeğini oluşturacak ve Suriye halkının ordusu haline gelecek. Tabii Kürtlerin birliğine dair de mesajı vardı. Eğer birlik gerçekleşirse, bu Kürtler arasında sağlanırsa bence bu yüzyıl Kürtlerin yüzyılı olacak ifadelerini kullandı. Yani açıklamaları görüyoruz, neredeyse birbirine denk düşen açıklamalar olarak geliyor. Kuzeydoğu Suriye'den SDG liderinin, Salih Müslim'in, Foza Yusuf'un açıklamaları. Hepsi de neredeyse eşgüdüm halinde karşımıza çıkıyor. Bakın Türkiye'deki açıklamalardan da bağımsız değil. İşte Suriye halkının ordusu olacak açıklamasıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamaya bakın. Suriye ordusuna katılmaları, SDG'nin katılmaları Suriye'yi de güçlendirecektir açıklaması da işte kritik noktalar burada. Yani süreç tam karşılıklı adımlarla ilerliyor. Tabii detayları ilerleyen zamanlarda görmüş olacağız yani nasıl olacağını. Şimdi Erdoğan'ın açıklamalarından sonra bugünkü meclis grup toplantısında bir açıklamaya daha geçelim. O da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yine Ekim ayında yine kritik bir açıklama yaptı. Bu sefer de Alevilere yönelik bir açıklama yaptı. Cemevlerinin ibadethane statüsü kazanmasını istedi Devlet Bahçeli ve bunu da altını çize çize söyledi. Cami de bizim, cemevi de bizim dedi. Tabii Alevi örgütlerinden Türkiye'de örgütlü bulunan Alevi kurum temsilcilerinden tepkiler Bahçeli'ye gecikmedi. Burada ciddi bir ikiyüzlülük olduğu, riyakarlık olduğunu dile getirdiler. Tepkilerinin büyük bir bölümü uzun süredir var olan asimilasyon politikalarına dair olduğunu dile getirdiler. Tepkileri burayla sınırlı değil, daha geniş çerçevede ele aldılar Bahçeli'nin açıklamasına yönelik. Esas mesele Bahçeli yeni bir açılım sürecini de başlattı ve Türkiye'de yeni bir sürecin tartışılmasının önünü açtı. Ama Alevilerin sorunlarının tartışılması kadar daha önemli bir şey yok. Çünkü Kürtler ve Alevilerin sorunları tarihsel bir sorun olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önünde duruyor. Bu sorunların çözümü için de açıklamalar geliyor. Şimdi sorun demişken Bahçeli bugün sadece bu meseleye değinmedi. Aynı zamanda yine Abdullah Öcalan'a dair de mesajları vardı. Bahçeli, Abdullah Öcalan'ın DEM Parti İmralı heyetinin ziyaretleri ardından PKK'nın feshine yönelik açıklamasını daha yapmadan, o görüntülü mesajı yayınlamadan önce 27 Şubat'ta Barış ve Demokratik Toplum sürecini başlattığında DEM Parti İmralı heyeti üyesi olan Sırrı Süreyya Önder'in de içinde bulunduğu heyetin, genişletilmiş heyetin, Tülay Hatimoğulları, Tuncer Bakırhan, Ahmet Türk, Cengiz Çiçek, Faik Özgür Erol ve Pervin Buldan'ın bulunduğu o heyetin açıkladığı metine, yani 27 Şubat metnine atıfta bulunarak şöyle dedi. 27 Şubat İmralı açıklaması dışında hiçbir söz, tez, teklif ve değerlendirmenin bize göre hükmü yoktur. Kurucu önderin o esas üzerinde yürüyen her insan akıllı insan demektir. Kurucu önderin 27 Şubat açıklaması bize göre esastır. Geçtiğimiz haftada 27 Şubat açıklamasının arkasında duruyoruz demişti. Yine bizim için esastır demişti. Ve bugün yine kurucu önder tartışması tartışma konusu oldu Türkiye siyasetinde, sosyal medyada. İşte Fatih Erbakan o zaman İmralı'ya komisyon değil Devlet Bahçeli gitsin dedi Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı olarak. Ama Bahçeli bu meselede geri adım atmıyor, taviz vermiyor. Kürt sorununun demokratik çözümüne dair net yasal düzenlemelerin nasıl olacağına, madde madde neler olacağına dair açık bir şey söylemese de silah bırakmaya dair net bir fikri var. Ama diğer meseleleri konuşalım kısmında da bir tavizi yok, konuşmaya açığız diyor. Onun için kendince kırmızı çizgisi silah bırakmak ama Kürtlerin taleplerine dair açık bir şey söylemiyor. Fakat bu süreci başlatmış biri olarak da sürecin arkasında her biçimiyle durarak Abdullah Öcalan'ı da bulunduğu konuma, yani örgütün kurucu üyesi olarak getiriyor ve Türkiye'nin gündemine oturtuyor. Bundan da hiçbir şekilde taviz vermiyor. Söylenenleri de kulağı da duymuyor, gözü de görmüyor. Söyleyenlere de Net tepkisini koyuyor Devlet Bahçeli. Tabii Devlet Bahçeli bu açıklamayı yaparken eleştirileri de vardı. Kim eleştirilerin DEM Parti'ye yönelik olduğu söylendi. Fakat DEM Parti'den de yanıt gecikmedi. Tuncer Bakırhan çıktı, dedi ki madde madde sıraladı. Bahçeli'ye de yanıt olacak şekilde Abdullah Öcalan'a umut hakkı şart tanınmalı dedi. Abdullah Öcalan muhakkak komisyon tarafından dinlenmeli dedi ki bunu Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de söylemişti. Süreci halk artık çözüm bekleyerek bekliyor. Somut adımlar atılmalı. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve onun HDP'nin tutuklu milletvekilleri, siyasetçileri, belediye başkanları, üyelerinin tahliyesini bekliyor dedi. Yasal adımlar derken infaz düzenlemesinden tutun tahliyelere kadar, AİHM kararlarına, AYM kararlarına kadar hepsinin uygulanması gerekiyor dedi. Yerel yönetimin güçlendirilmesi gerekiyor dedi. Kürtler ne istiyor dedi. Kürtler özgürlük ve ana dilinde eğitim yapmak istiyor dedi. Madde madde ne olması gerektiğine dair açıklamalar yaptı. DEM Parti kimin tarafında dedi? Barışın, özgürlüğün, eşitliğin, emeğin tarafında dedi. Fakat Tuncer Bakırhan'ın açıklamasında bugünkü maddelerde ki bugün yansıdı, komisyonun da artık bu şu an kulis bilgisi olarak sosyal medyada da kimi haber sitelerinde dolanıyor. Yasal sürecin yakın zamanda başlayacağı, PKK'lilerin gelip bir kısmının gelip sosyal yaşama entegre olacağı, devlete göre suç işlemiş olanların içeri girip kısa süre sonra tahliye olacağı ya da denetimli serbestlik şartıyla bırakılacağı gibi kimi başlıklar şimdiden konuşuluyor. Net bir biçimde bir şey yok ortada, görülen bir şey yok. DEM Parti diyor ki henüz yasal adımların atılacağına dair emareler de söz konusu değil. Fakat ortada dolanan kimi şeyler var. Anayasal sürecin hızlı bir biçimde işleyeceğine dair söylentiler söz konusu. İşte Cuma günü Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş Diyarbakır'a gidecek. Komisyon üyelerini yanına alarak gidecek ama komisyon olarak gitmiyor. Komisyon üyelerini davet etmiş olarak gidiyor. Bölgede nasıl karşılanacak? Kürt kentlerinde Numan Kurtulmuş'a neler söylenecek çözüme dair ki Bakırhan bugün işte sözlerinde söyledi. Halk çözüm bekliyor yani. Bu sürece dair somut, pratik adımlar bekliyor. Bir taraf adım attı ama henüz bir şey söz konusu değil. Sürekli dinlemeler söz konusu ama işte geçtiğimiz günlerde Selahattin Demirtaş tahliye edilmedi. Figen Yüksekdağ tahliye edilmedi. Ne olacak bu mesele sorusunu halk kendince soruyor ve kandırılıyor muyuz duygusuna kapılıyor. Bu duygudan halkı çıkartacak pratik, somut, eylemselliğe geçilmesi gerektiğini söylüyorlar. Ama iktidarda bugüne kadar böyle bir eylemlilik söz konusu değil ki Demirtaş faktörü ortada duruyor. Demirtaş faktörü ortada durduğu için de ve Demirtaş ve arkadaşlarının durumu ortada durduğu için de insanlar kaygılanmaya, temkinli yaklaşmaya devam ediyor. O yüzden siyasetin büyük bir baskısı da bu duruma endekslenmiş durumda. Somut, pratik, yasal, hukuki adımların atılması.